Cilvegözü Gümrük Kapısı'nın önündeyiz. Burada görmüş olduğunuz Suriyeliler Suriye'ye girebilmesi için kuyruklarda bekliyorlar. bin dört yüzden fazla kişi depremden dolayı hayatını kaybetti ve şu görmüş olduğunuz gümrük kapısından girişlerini sağladı aileleri tarafından. İlk yirmi dört saat neredeyse Suriye'ye dönen Suriyelilerin sayısı bin iki yüzden fazla kişi ülkelerine dönüşlerini sağladı. Muhaymin Sehu, gümrük kapısının önünde, Orient Türk.